Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Oynayacağız bugün Brawl Stars. Girək Brawl Stars'a, Brawl girdik. Səsi biraz qısaldaq. Öz səsimiz gəlmir qısaltmayanda. Və bu mənim yan hesabım. Neyse. Neyse. Uçmaz Şelle oyuna 60 min puan hasar ver. Giriş savaşında kol vuruşuna değil. Burada yeni savaş topu gələcək, mən niyə kol vuruşuna gireyim? Uçmazda Shelly'nin kazanmaq. Ona görə giririk Shelly'lə. Yaraban nerede? Yaraban aksesuardır. Hədəf taxtası Tumariye düzəldi işte. Oyundaydı. İndi də oyundadır. Hadi girək indi savaş topuna dostlar. Hem 60 min puan verim. 60 min puan hasar verim. Hem de Shelly'nin uçmaz kazanmaq. Bastık buradan. Qaqa qan elə Mortis bir dənə. Bir dənə qan elə. Bir dənə qan elə qaqa özünü göstər. Özünü göstər qaqa. Qəşəng idi. Qəşəng idi. Qəşəng. Həqi. Şu an. İndi gedib biz gol atmaq istəyirəm. İstəyirəm. Oy ya, buna bax. Buna bax. Buna. Abi ya. Of, olamaz. Olamaz. Hiç olamaz lan bu. Olmaz. Nereye atacaktın kolu? Ha? Atacakmış. Atacakmış. Gol atacakmış bize mal be ya. Mal ya. Kan kol sahibi geliyor evladım. Evladım. Ay ya. Atamadım. Zaten atamayacağım. Arkadaşlar. Ve kol atmayacağım bu maç. Hasar vermem gerekmeden dolayı kol atmayacağım. Yalnız hasar bizim için. Hop. Hop hop bey. Ye. Ye. Olur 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 olur. Attı bir tek ya bana, neyse. Şu an Mortis karşıda zaten. Atama atama oğlum, atma atma. Hasar vereceğim, atma mal. Oğlum hasar vereceğim ya. Oğlum gidip gol attı. Kendim atırsam atarım ya yoksa. Of, o gitti gol attı ya mal. Hasar vereceğim diyorum. Kanlı insan.
Atma atma. Atmayın lan, atmayın mafya. Ben ne yapayım mafya? Mafya ya. Mafya da nasıl mafya oğlum? Dağıtıyor. Dağıtıyor gibi mafya yani. Şu an 28. kutu. Oğlum kutudan şimdi Colette veriyormuş. Düşünün bir. Ama benim Colette'de değil arkadaşlar. Bir Byron verirse Byron'a ihtiyacım olur ya. Şiddet tahtasına atıp işte bir adam ateş ediyorum. Ateş ettiğim adam çok şanslı adam ölmüş oğlum. Bu en sevmediğim karakterlerden biriydi abi ya. Hiç böyle oynamıyorum ama doğru arkadaşlar, tüm karakterleri sevmiyorum. Poco da güçlü. Poco da zaten Poco da kötü. Var yani Poco'nun birazcık öbürlerine bakarsan. O birisi enderlere bakarsan arkadaşlar, karakterlere yok. Efsanelerden güçlü olacak değil ki. Şu an öyle efsane var ki arkadaşlar, ender olmalı yani. Desem yalan olur. Güçlü efsanelerin hepsi. Şu an buradan bir yap. Oğlum şu an zenci etmeyin ya. Oğlum telefon sesi koydum ben ya bu kimselerin yüzünden. Zil sesi indir ya. Zil sesli adamın başını şişiriyor yemin ederim. Tamam tamam, bayağı hasar verdim. Hasar bitti arkadaşlar. Yani bitmiş olabilir. Bitmiş bence. Ne yapalım arkadaşlar? Tamam tamam. Arkadaşlar sesten dolayı videonu kapattım. Şu an ben kol atmadım. Aç buraya. Şu an benim için görev yapmak. Görev yapmak da bok yemiş. Ağzımı açtıracaklar lan. Şu an kol attım. Bu başına, bu başına mı ya?
Let's go get him.
Buradan videomun başına herkese selam söylüyorum arkadaşlar. Eğer YouTuber'lar videoma bakıyorsa şaka lan. YouTuber'lar videoma bakacakmış malım ben de ya. Attım götürdüm. YouTuber'lar videoma bakacakmış, hiç inanmadım. Neyse şu an görevimin ilki bitti. Görevimin ilki bitti. Şu an bu şeyin görevini ben nerede yapmak istiyorum? 120 64 çok iyi adamsınız. Şu an bunu da tekte yapacağım ben. Şu an bunu atacağım ben. Dözemem ki. Atmalıyım şu an, bir şey çıkmaz zaten, çıkmaz. Bu teste giriyorum ve yapıyoruz işte görevleri. Kutuda açtık, gördüğünüz gibi bir şey çıkmıyor. Ne yapabilirim? Bir şey çıkmıyor. Buradan ay değmedim. Şu an değmedim. Oğlum, oğlum ölsene. Abi adam diyor ki ölmeyeceğim. Çok kötü ya.
Oğlum yürü git git, nasıl bozuyorum bak. Bak çok oldun sen. Çok oldun sen ya. Oğlum öl ya. Ölsene sen. Şimdi al bunu oğlum, alsana lan. Allah'ım ya. Asabımı bozacak gerçekten. Allah belanı versin. Allah seni öldürsün lan lanet. Oğlum oğlum ikisi tarafta ne oluyor lan? Of ya, sıkıştırdılar şu an, çok kötü sıkıştırdılar. Oğlum bak öldün lan, öldün, ne oldu? Ne oldu? Ne artistlik yapıyordun? Çok iyi yapıyordun. Hayır abicim hayır ya, ben senin abin. Abinim, ben senin abinim, abinim, abinizim, abinizim, şaka şaka. Abinizim ben sizin ya. Tam biz abiyiz. İyi misin, iyi misin kardeşim? İyi misin? İyi ol, iyi ol Emre. Zaman cidden bunu hallet. İyi ol benim karşım, iyi ol. Hayır hayır hayır, uzak dur, uzak dur. Gebert onu ya sen oradan Mr. P. Arkadaşlar tüm olup sattık kardeşim. Biz de böyle kralız. Tüm olup satıyoruz. Of. İyi. Biz de tüm olup satanlardanız lan. Tüm olup satanlardanız lan. Alıyorum bu adamı buradan. Adam değil lan. Eşek. Of, ne yapar lan bunu, öldürme. Hayır dur lan ya. Sağ olun arkadaşlar. Görevleri de bitirdik. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Zahmet değilse abone olun. Bildirimleri atın ve videoma like atın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.